Şimdi takvimleri şöyle bir iki bin yirmi bire geri saralım. UEFA çıkıyor ve diyor ki yeni bir turnuvamız var. Ama çoğu kişinin tepkisi ne oluyor biliyor musunuz? Şöyle alaycı bir gülümseme. Fakat o küçümsenen kupa çok kısa bir sürede futbolun en saf, en dokunaklı anlarının yaşandığı bir sahneye dönüştü. Gelin işte o hikayeyi birlikte bakalım. Aslında her şey akıllara kazınan o tek bir kareyle, o tek bir soruyla başladı. Yani düşünsenize, Jose Mourinho gibi bir efsane, futbolun belki de en büyük egolarından biri, neden üçüncü seviye, yani daha yeni ortaya çıkmış bir kupa için hüngür hüngür ağlasın ki? Bu kupanın sırrı neydi? Hadi şimdi bu sorunun peşine düşelim ve sırrı birlikte çözelim. Şimdi her büyük hikayenin başlangıcında olduğu gibi Konferans Ligi'nin hikayesi de ne yalan söyleyelim bolca şüpheyle başladı. Yani futbol dünyası bu yeni turnuvaya pek de sıcak bakmıyordu başlarda. Turnuva ilk duyurulduğunda sosyal medyayı şöyle bir açıp baksanız göreceğiniz yorumlar hep aynıydı. Bu Konferans Ligi de neyin nesi? Üçüncü sınıf takımların turnuvası mı bu şimdi? Yani kimse ciddiye almıyordu, hatta çoğu kişi için tamamen gereksizdi. Sanki futbolun büyükleri için yeni bir oyuncak değil de bir angarya gibiydi. Ama U E F A'nın vizyonu aslında çok başkaydı. Dediler ki hayır, bu elitlerin değil herkesin turnuvası olacak. Amaç neydi biliyor musunuz? Futbolu demokratikleştirmek. Yani İzlanda'dan Cebeli Tarık'a, Avrupa haritasının en ücra köşesindeki takımlara bile bir şans vermekti. Onlara hey biz de buradayız deme fırsatı sunmaktı. Aslında bu futbolu tabana yayma projesinin ta kendisiydi. Ve sonra takvimler iki bin yirmi ikiyi gösterdiğinde o ilk finalde öyle bir an yaşandı ki işte o an her şeyi ama her şeyi değiştirdi. O dalga geçilen kupa bir anda paha biçilmez bir şeye dönüştü. Sahne hazırdı. Arnavutluk, Tiran. Bir tarafta İtalyan devi Roma, diğer tarafta Hollanda'nın köklü ekibi Feyenoord. Tarihin ilk Konferans Ligi şampiyonu kim olacaktı? Özellikle Roma tarafında taraftarlar yıllardır süren o kupa hasretinin bitmesi için adeta nefeslerini tutmuş bekliyordu. Ve işte o an geldi. Nicolo Zaniolo o topu ağlara gönderdi ya, o sadece bir gol atmadı. Adını turnuva tarihine altın harflerle yazdıran ilk oyuncu oldu. O gol Roma için bir zaferden çok daha öte bir şeydi. Yılların birikmiş özlemi, o dinmeyen hasret, o hayal kırıklıkları hepsi o topla birlikte ağlara gitti sanki. Ve sonra işte o an turnuvanın bütün ruhunu özetleyen o kare geldi. Special One, yani özel olan lakaplı, o soğukkanlı, o karizmatik Jose Mourinho bir çocuk gibi hüngür hüngür ağlıyordu. İşte onun o gözyaşları bu kupanın ne prestijle ne de parayla ölçülebileceğini, tamamen tutkuyla, hayallerle ilgili olduğunu bütün dünyaya gösterdi.
O andan sonra kimse artık bu kupayla dalga geçemezdi. Çünkü bu zaferle Mourinho sadece Roma'nın hasretini dindirmekle kalmadı, aynı zamanda tarihe geçti. Nasıl mı? Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve şimdi de Konferans Ligi. Bu üç büyük UEFA kupasında kazanan tarihteki ilk ve tek teknik direktör oldu. Yani daha ilk senesinde kupanın tarihine atılabilecek en büyük imzayı atmış oldu. Ama durun, Mourinho'nun o gözyaşları sadece bir başlangıçtı. Konferans Ligi adeta bir hayal fabrikasına dönüştü ve her finalde imkansız gibi görünen hayalleri gerçeğe çevirmeye devam etti. Mesela iki bin yirmi üçe gidelim. West Ham United tam kırk üç yıllık dile kolay bir hasretin ardından Avrupa'da kupa kaldırdı. Bütün Londra sokakları adeta bir bayram yerine döndü. Sadece bir yıl sonraysa Olympiakos, kendi şehirleri Atina'da, kendi evlerinde kupayı kazanarak bütün Yunanistan'a futbol tarihlerinin ilk büyük Avrupa zaferini yaşattı. İşte bu kupa tam da bu anlar için yaratılmıştı. Ve her finalin kendine has, unutulmaz bir hikayesi oldu. West Ham'ın o akıl almaz namağlup serisi, Olympiakos'un Avrupa Ligi'nden elenip gelerek dipten zirveye tırmandığı o mucizevi yolculuk. Ve tabii bir de madalyonun diğer yüzü var. Fiorentina'nın iki yıl üst üste finalde kaybettiği o inanılmaz dram. Gördüğünüz gibi bu turnuva futbolun gerçekten de bütün renklerini, bütün duygularını içinde barındırıyor. Peki bu kupayı bu kadar özel yapan şey sadece bu duygusal anlar, bu gözyaşları mı? Tabii ki hayır. İşin bir de çok akıllıca kurgulanmış bir stratejik tarafı var. Şöyle düşünün, bu kupa aslında bir gelişim basamağı. Yani kazanan takım sadece müzesine bir kupa daha eklemiyor, aynı zamanda Avrupa sahnesinde bir üst lige çıkmak için altın bir bilet kazanmış oluyor. İşte işin en can alıcı kısmı burası. Şampiyon olan takım bir sonraki sezon otomatik olarak daha prestijli olan UEFA Avrupa Ligi'ne direkt katılıyor. Ama hepsi bu değil. En güzeli ne biliyor musunuz? Grup kurasına birinci torbadan giriyor. Yani teorik olarak daha kolay rakiplerle eşleşme avantajı elde ediyor. Bu özellikle orta ve küçük bütçeli kulüpler için gerçekten paha biçilmez bir fırsat demek. E tabii bir de işin para boyutu var ki hiç de azımsanacak gibi değil. Bakın, sadece grup aşamasına katılmak bile bir kulübün kasasına neredeyse üç milyon euro koyuyor. Şampiyon olursanız bu ödül beş milyon euroya çıkıyor. Bu rakamlar bu turnuvada mücadele eden birçok kulüp için bir sezonluk bütçe demek, geleceği kurtarmak demek. Ve işte yine en başa döndük. Her şeyin başladığı o alaycı soruya. Ama sanırım tüm bu yaşananlardan sonra o sorunun cevabı artık biraz daha netleşti, değil mi? Dalga geçilen bir fikirden imkansız hayallerin gerçeğe dönüştüğü bir sahneye. Konferans Ligi bize şunu kanıtladı. Tutku her zaman prestijden de paradan da daha güçlüdür. Bu kupa bize futbolun sadece dev bütçelerden, süper yıldızlardan ibaret olmadığını hatırlattı. Bazen bir damla gözyaşının en parlak kupadan bile daha değerli olabileceğini gösterdi. Bu kupa bütçesi küçük ama kalbi büyük takımların umudu oldu. Peki, Tüm bunları konuştuktan sonra Mourinho'nun o gözyaşlarını, West Ham'ın kırk üç yıllık hasretini, Olympiakos'un yazdığı o inanılmaz tarihi düşününce size soruyorum. Konferans Ligi gerçekten gerekli miydi? Bu sorunun cevabını da artık size bırakıyorum.